Evet sevgili balıklar, on iki burcun sonuncusu, naif, duygusal, hemen böyle kırılgan, zarif. Balık burçlarını seviyorum. on iki burcun içinde en duygusal burç balık burcudur arkadaşlar. Evet, dört Aralık ve on Aralık haftasında siz balık burçlarını neler bekliyor bir bakalım mı? Hadi bir bakalım. on Aralık, dört Aralık ve on Aralık haftasında beni takip eden yükselen balık ve balık burçlarını bu hafta aşk hayatlarında ve iş hayatlarında neler bekliyor? Hadi bir bakalım. Yurt dışı, yurt içi seyahatler yapabilir balık burçları ya da bir döngüyü tamamlayabilirler. Ee, dünya kartı artık bir döngünün tamamlanmasıdır. Bir bakalım ne olacak? Balık burçlarını aşk hayatlarında neler bekliyor? Bir kere balık burçları aşk geliyor, aşk. Yıldızınızın yükseldiği bir dönemdesiniz. Ee, herkes tarafından ilgi görebilirsiniz. Herkes tarafından bu aralar beğenilebilirsiniz. Ya bu hatuna ne olmuş? Ya da bu adama ne olmuş? Bu böyle bir değişti, bir güzelleşti deyip herkesin ilgi odağı olabilirsiniz bu hafta. E, aşk hayatınızla alakalı keskin ve net kararlar alabilirsiniz. Hayatınızdaki bir kişiden ihanete uğradıysanız o kişiyi tamamen kestirip atabilirsiniz. Balıklar, duygusal anlamda ciddi söylüyorum, güçlendiğiniz bir hafta yaşayacaksınız. Aman yeter, ben bunu çekemem ya. Ben zaten yıldızım yüksek biriyim. Niye çekeyim? Ben yeni aşklara yelken açacağım dediğiniz bir hafta olabilir. Onu söyleyeyim. Bence de çok güzel bir e, <laughs> karar almışsınız, onu söyleyeyim. E, ciddi söylüyorum, duygusal anlamda güçlendiğiniz bir dönemdesiniz ve çok güzel bir aşk gelecek size. Balıklar lütfen bana yazın yorumlarda. Gerçekten ya işte Sibel abla ben aşk hayatımı bitirdim. Yeni biri girdi ve ben çok mutluyum. Yeni biriyle tanıştım diyebilirsiniz. Onu size söyleyeyim. Peki balıklar iş hayatında neler yaşayacak bu hafta?
Ay gelmedi bir türlü. Balıklar, iş hayatınızda biraz sıkıntılı bir hafta geçirebilirsiniz. Babanızla iş yapıyor olabilirsiniz, aile büyüklerinizle iş yapıyor olabilirsiniz. Ya da e, patronunuz çok böyle e, tutucu bir adam olabilir. E, ya da ortağınız tutucu biri olabilir. Anlaşamıyor olabilirsiniz. İş hayatınızla alakalı bulunduğunuz iş yerinden arkanızı çök, e, dönüp çekip gidebilirsiniz. Kadersel olarak zaten bulunduğunuz iş yerinden çıkacaksınız. İş değişimi yapacaksınız arkadaşlar. Kadersel bir değişim dönüşüm süreci içerisindesiniz. Şuraya bir kart daha çekelim. Evet, e, iş hayatını, iş hayatındaki balıklar, huzursuz olan balıklar, yolunda gitmeyen balıklar ciddi anlamda bu iş hayatını bu hafta sonlandırabilir. Onu size söyleyeyim. Bu konuyu ciddi ciddi düşünüyorsunuz. Uykusuz geceler yaşıyor olabilirsiniz. Aşk hayatınızda yıldızınız yükselirken maalesef iş hayatınızda bu hafta üçüncü kişilerle alakalı bir haksızlığa uğrayabilirsiniz. Bununla alakalı bir anda bir gidiş gerçekleştirebilirsiniz. Ben her zaman diyorum, krizleri iyi yönetin arkadaşlar. Duygusal anlamda da, aşk hayatınızda da, iş hayatınızda da. Fevri hareketler vermeyin. Ciddi anlamda düşünün. O kadar emek etmişsinizdir ama biri yüzünden o iş yerini terk etmeyin. Anlatabiliyor muyum? Emeğinize yazık. Bazen danışanlarım diyor ki işte ben yıllarımı veriyorum, yeni biri geldi, işte o şöyle yaptı, böyle yaptı, çıkmak istiyorum. Hayır. Sen çıkamazsın oradan. Emek ettin. İki günlük gelen birine mi pabuç şey bırakacaksın? Bunu yapmayın. Ama burada ciddi sıkıntı görüyorum. Yani bu zaten siz bu bulunduğunuz iş yerinde mutlu değilsiniz. Zaten mutlu değilsiniz. Bana kalırsa da zaten bırakın. Hiç kimse aç kalmaz arkadaşlar. Yeter ki çalışmaya niyet edin. Olumlu düşünün. Ama bu iş yerinde çok mutsuzsunuz. Onu söyleyebilirim. Bakalım bu hafta balıklara nasıl bir olumlama gelecek arkadaşlar. Bu hafta yapın çıkan olumlamayı. Size çok şey katacak, emin olun. Balık burçlarına olumlaması gelsin. Bak ben ne dedim size? Sakin kalmanız gereken bir haftadasınız balıklar.
Nefes alıyorum, yaşıyorum ve içimdeki ışığı büyütüyorum. Şimdiki ana odaklanıyorum. Kuşkularımı üzerimden atıyorum. Tüm korkularım dağılıyor ve varlığımda huzur buluyorum. Evet, korku dolu günler yaşıyor olabilirsiniz. Sakin kalın. Sakin kaldığınızda ciddi anlamda her şeyin çok güzel bir şekilde ilerlediğini göreceksiniz. Ekran resmi alabilirsiniz. Bunu bir hafta boyunca yapın lütfen. Sabah kalkın, okuyun ve çok güzel bir şekilde, pozitif bir şekilde evinizin kapılarından hayata karışın. Olur mu? Bakalım hakikat sözlüğü bize ne söyleyecek balıklara? Ne söyleyecek arkadaşlar? Bu düştü zaten, bunu alalım. Mevlana'dan geldi. Yürek yorulunca ter gözden akar. Ciddi anlamda e, yüreğinizin yorulduğunu, artık yani yüreğinizin tükendiğini söylüyorsunuz. Yürek yorulunca ter gözden akar. Yani gözyaşı olarak akar. E, bu acıyı yaşayacaksın arkadaşım. Bu kaosu iyi yöneteceksin. Sen bunu yapabilecek güçtesin. Kimsenin senin duygusallığından faydalanmasına izin verme. Artık güçlendiğin bir döneme gireceksin. Sadece kendine inan ve başaracağını bil. Ve lütfen bu hafta sakin kalmayı dene, olur mu? Evet arkadaşlar, balık burçlarını da on ikinci burcun on ikisini de şükürler olsun ki Rabbime çekebildim. Bu fırsatı verdi bize. Evet, pazartesi günü üç kişiye kahve bakımı hediye edeceğim. Çekilişle beraber yılbaşında daha büyük çekilişlerimiz olacak. Postun altına üç kişiyi etiketleme, etiketlemeyi ve YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. üç kişiyi etiketliyorsunuz ama YouTube'a abone olmayı unutuyorsunuz. O yüzden çekilişe katılamayabilirsiniz. Sonra demeyin ya ben üç kişiyi etiketledim ama neden çekilişte ismim yoktu? YouTube'a üye olman gerekiyor. Buradan da onun bilgisini vereyim. Yılbaşı içinde çok güzel çekilişlerim olacak. üç tane büyük bakım hediye edeceğim arkadaşlar. Yılbaşına da bu yakışırdı diye düşünüyorum. Ee, pazartesi günü canlı yayınımda görüşmek üzere. Çekilişi kaçırmayın, olur mu? Kendinize çok iyi bakın sevgili balıklar. dört on Aralık haftasında size mutlu ve keyifli bir hafta diliyorum. Kendinize iyi bakın. Pazartesi canlı yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.